Hocam Heimlich manevrasını e, işte çocuk ve erişkin olarak ayrı yapıldığını biliyoruz.
Hı hı.
Farklı tekniklerin olduğunu biliyoruz. E, onu anlatır mısınız bize?
Ee, burada çocuk ve yetişkin bedensel özellikleri çok benzediği için, yani şöyle söyleyelim, aslında bir yaşından sonraki herkes için Heimlich manevrası aynı şekilde uygulanılabilir tam tıkanmada. Çünkü bir yaşından sonraki herkes aynı tabloyu gösterecektir. Elini boğazına götürecek ve burada bir şey varı anlatacaktır. Ee, yapacağımız manevrada biz önce mide içeriğini çıkartmadan, yani Heimlich'i yapmadan sırttan vurma işlemini deneyebiliriz. Bunu uygulamalarda net bir şekilde göstereceğiz zaten birazdan. Ee, televizyonlarda çok fazla görüyoruz Heimlich kurtarmalarını. Burada hastanın e, diyaframına uygulanan bir basıda ayakları yerden kesilir. Çok yanlıştır. Çünkü ayakları yerden kestiğiniz takdirde gücü uygulamanız gereken noktayı kaçırmış oluyorsunuz. Gücü kollarınıza dağıtıyorsunuz.
O zaman bir önemli olan ayaklar yere değecek.
Evet, kesinlikle değmesi gerekiyor.
Tamam.
Bu nedenle de yetişkinin haricinde çocuklara uygulamada mutlaka dizlerimize çökerek bu uygulamayı yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde biz ayakta olur, çocuk önümüzde olduğunda çocuğu ancak kaldırmamız gerekir. Yine gücü dağıtırız. Güçleri bu bölgelere dağıtırsak eğer yumruğumuzla yapacağımız basıda güç kalmaz ve cismi çıkaramayız. Bizim için saniyeler söz konusu. Saniyeler içerisinde çünkü solunumuz zaten yoktu, bilinç de gidebilir ve e, soluk alan, kalbi çalışan birine bir çok kısa bir süre sonra temel yaşam desteği yapacak pozisyona kadar getirtebiliriz hastayı. Uygulamada bir yaş üzerinde eğer boyumuza uygunsa direkt arkasına geçerek, boyumuza uygun değilse de dizimizin üzerine çökerek yapmamız gerekiyor bu işlemi. Hastanın karnından destek alarak öncelikli bir yere doğru eğme, yani yer çekimini kullanacağımız şekilde bir sırttan vurma işlemi gerçekleştiriyoruz.
Hafif öne doğru eğeceğiz erişkini. Arkasına biz geçeceğiz.
Evet. Evet, buradaki amacımız cismi yer çekimine doğru hızlıca fırlatmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Arkasına geçtiğimizde referans noktamız iki kürek kemiğinin arası ve iki kürek kemiğinin başlangıcıdır. Bu aradaki noktaya uygulamayı gerçekleştireceğiz. Soluk borusunun bir hizası olarak, hizalaması olarak düşünüyoruz.
Soluk borusunu arka yansıması iki kürek kemiğin tam ortası.
Evet, hı hı, çok doğru. Burada yapacağımız işlemde, vurma işleminde olduğu gibi yere sabit vurma işlemi bizim için sakıncalı. Cismi çıkarmaya yönelik olmaz. Olduğu yerde titreştirir çünkü.
Düz vurur şekilde yapmayacağız.
Kesinlikle.
Tamam.
Yine uygulamalarda göstereceğimiz gibi Biz buna uçağı piste indirme yöntemi diyoruz. Vurma şeklimiz aşağıya doğru, sanki piste indirir gibi uçağımızı vurmak olması gerekiyor.
Aşağıdan yukarı doğru, enseye doğru vuruyoruz.
Evet. Enseye doğru vuruyoruz. Bu cismi yer çekimini kullanarak aşağıya doğru atmamızın bir yöntemidir.
Kaç defa vuruyoruz bunu?
Toplam beş defa vuruyoruz.
Beş defa o zaman üste vuruyoruz. Hafif de öne eğdik mi belki yer çekimine bağlı olarak o yabancı cismi ya da kusmuğu çıkarabiliyor.
Doğru. Doğru.
Beş kere de çıkmadı.
Beş kere de çıkmadı. Burada yapacağımız şey çok hızlı olmak.
Genelde büyük bir kısmı çıkıyor bu beş kere de.
Çok yüz güldürücü bir uygulama hocam. Ee, burada vurduğunuz anda çık-, çıkan çok fazla cisim de olabiliyor. Yani çok e, sağlık personeli olduğunuz zaman siz çok iyi bilirsiniz ki Sayın Hocam. Hani bizden çok daha fazla vaka görüyorsunuz. Ee, bize gelen vakalarda burayı vurdum, aşağıya doğru eğdim ve ağzından fırladı cisim diye yüz güldürücü bir uygulama olduğu söyleniyor.
Asıl sıkıntı beşten sonra çıkmadı.
Çıkmadı. İşte o zaman bizim artık diyaframdaki havayı kullanmamız gerekiyor. Tüycüklerin yerine geçmemiz gerekiyor soluk borusundaki.
İkinci beş kere yapmıyoruz.
Yapmıyoruz.
Beş hakkımız var. Tamam.
Bu bir işe yaramıyor demektir. Yani vurma işlemiyle soluk borusundaki cismi çıkaramıyorum demektir.
Çıkıyorsa çıkması gerekirdi bu beşte. Artık bir daha onunla uğraşmayacağız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tamam.
Burada yapmamız gereken, hastayı karnından destek almıştık. Omuzundan tutarak öne eğmiştik hastamızı. Hafifçe kaldırıyoruz ki yüzünde devam ediyor mu morarma? Yere düşen bir cisim var mı? Bir yaş üstündekiler, tüm herkes cisim ağzına geldiği takdirde otomatik fırlatır. Bu yüzden yere düşen bir cisim olup olmadığı bizim için çok önemlidir. Tablo olarak baktık ki yerde bir cisim yok. Yüzdeki morarma ifadesi devam ediyor. El hala boğazda. Diyorum ki o zaman cisim hala orada bir yerde duruyor. Benim bunu çıkartmam lazım. O zaman Heimlich manevrasını uygulayayım. Çocuk veya yetişkin, yani bir yaş üstündeki herkeste uygulama aynıdır. Güçsüz elimizin serçe parmağını kişinin göbek deliğine yerleştiriyoruz. Akabinde üç parmağımızı üstüne ölçü olarak alıyoruz. Güçlü el kuralı her daim geçerlidir ilk yardımda.
Hangi elimizi kullanıyorsak
Kesinlikle. Baş parmağını kapatıp dört parmağı üzerine kapatıyoruz. Burada bir çıkıntı oluşturmamız gerekiyor.
yumruk hale getiriyoruz.
Doğru.
Tamam.
Burada uygulamamızda şu çok önemli. Eğer şu kemiğinizde bir çıkıntı söz konusu değilse şu çıkıntıyı kullanmanız gerekiyor. Ancak burası çıkık bir kemik yapısına sahipse elinizde şurayı kullanmanız da yeterli olacaktır. Ölçü aldığımız üç parmağın üzerine bu çıkıntıyı yerleştiriyoruz ve ölçü aldığımız eli üzerine kapatıyoruz. Amacımız şu: içeriye doğru havayı sıkıştır, yukarıya doğru ittir. Bir nevi J harfi çiziyoruz burada. <clears throat> Çizdiğimiz bu J harfiyle amaç diyaframdaki havayı sıkıştır, yukarıya doğru ittir, soluk borusuna doğru o sıkışmış havayı basınçla gönder,
Basınç ve öksürük refleksiyle çıkarabiliyorsak çıkaracağız.
dışarıya doğru çıkartsın.
Bunu kaç defa yapacağız?
Beş defa.
Beş kere Çıktı, problem yok. Çıkmadıysa tekrar ikinci döngüye geçiyoruz.
Tekrar sırta geçiyoruz. Yine beş.
beş beş diye döngüler değişiyor böyle.
Evet. Hı hı. Bu beş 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 devam eder. Çıkmaması pek söz konusu değildir açıkçası. Yani doğru basıyı uyguladığınız takdirde. Uygulamalarda yine göreceksiniz, bası oldukça sağlam bir basıdan bahsediyoruz. Karşınızdakine canı yanar mı diye acımamanız gerekiyor. Niye? Zaten ölecek eğer çıkartmazsanız.
Evet.
Burada cismi çıkartamadığınız takdirde maksimum bir buçuk dakika sonra, bu kişiden kişiye göre değişecektir. Beyin şöyle, patron şöyle bir emir veriyor. Diyor ki belli bir süre sonra, umarım nefes alamadığının farkındasın. Peki ben şu anda senin görmen veya duymanla ilgileniyor olabilir miyim? Hayır. O zaman bilinci kapat diyor. Otomatik olarak bilinç kapanıyor kısa bir süre içerisinde. Bilinç kapandığında size bilinci yok, solunumu yok hasta gerçekleşiyor. Bu da demek oluyor ki kalp durdu veya duracak.
Bu, burada aslında amacımız o tam tıkanık olan bu mekanizmalarla ya onu dışarı çıkartmak ya da tam tıkanıklığı yarı tıkanık hale getirmek.
Hı hı.
Yani illa çıkaracağız diye bir kural da yok.
Aynen öyle. Hı hı.
Onu yarı tıkanık hale getirdiğimizde zaten bir takım mekanizmalarla ya da ileri yaşam desteğiyle artık hastanede endoskopi yollarla veya farklı yöntemlerle çıkarılacak.
Evet. Hı hı.
Çünkü biz çok öyle çocuk gördük. Çocuk sürekli öksürük kriziyle geliyor, arada tıkanmış, morarmış, etmiş. E, endoskopi yapıyorsunuz e, akciğere. Çekirdek çıkıyor, bilye çıkıyor, tokka çıkıyor. Yani o yarı tıkanıklığı aşağı doğru itelemiş.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen belli bir noktada morarmış, müdahale olmuş. Belki de kendi kendine öksürmüş, aşağı doğru e, itelemiş veya yukarı doğru çıkarmış bir kısmını.
Evet.
E, aslında amacımız tam tıkanıklıktan yarı tıkanıklığa veya tam açıklığa e, geçmek.
Dönüştürmek.
Çünkü orada saniyeler önemli. Orada e, bir tıkanıklık oldu, sofradasınız veya çocuğunuz anne sütü emiyor, orada tıkandı.
Hı hı.
yüz on iki arayıp hani gelme süreleri ortalama üç beş dakika bile desek o bir dakika bile bizim için çok önemli.
Çok çok önemli.
Orada koma, şok haline geçebiliyor, kurtarılamayabiliyor.
Evet. Evet. Burada e, hatta çok kısa bir süre önceydi. E, Kocaeli'nde yine bir tıkanma vakası sonucunda yüz on iki bu manevraları telefonda anlatarak iki buçuk yaşındaki bir çocuğun hayatını kurtarttı kendi ailesine. Yani çok rahat yapılabilecek, yanlışlık söz konusu dahi olmayacak bir manevra ama hayat kurtardığınız bir manevra.
Bizde ani bebek ölüm sendromu diye bir sendrom var. Yani çocuk hekimlerinin bildiği. Çocuk genelde aile emziriyor. Emzirdikten sonra çocuğu yatırıyor. Bu genelde bir yaş altı bebeklerde oluyor.
Evet.
Sabah veya gecenin bir yarısı kalkıyor aile, e, bebeği mosmor bir şekilde, bebek ölmüş bir şekilde görüyor.
Hı hı.
Aslında bunun da büyük bir kısmı yabancı cisim aspirasyonu olduğu biliniyor.
Evet.
Anne emziriyor, gazını çıkartmamış veya çocuk bir şekilde zaten her emzirdikten sonra az bir kısmını e, kusuyor. Orada sırt üstü yatırdığımızda ve boğazına anne sütü kaçak bir şekilde yabancı cisim gelip soluk borusunu tıkadığı zaman çocuk o anda saniyeler içinde ölebiliyor.
Hı hı, hı hı.
Ani bebek ölüm sendromu diyoruz.
Evet.
Bunu anneler de mutlaka dikkat etmesi lazım. Zaten önümüzde gerçekleşiyorsa zaten birazdan pratikte de uygulamalarda da göstereceğiz.
Hı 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 hı.
Küçük bebek, bir yaş altı bebeği yabancı cisim çıkartmak çok daha kolay çünkü elimizle manevralar rahat yapabiliyoruz.
Hı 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 hı.
Belki erişkin büyük olduğu için hani bir, biraz daha teknik gerekebilir ama küçük bebekte çok daha hızlı manevralarda e, bunu görebiliriz.
Evet.
E, bu Heimlich manevrasında tabi birazdan e, uygulamalı olarak göreceğiz. E, aslında görelim.